Omnitrix'i bulmaya gidiyoruz dedik. Gelen gelsin dedik. Kimse gelmedi. İncindim incindim. Evde bulamıyoruz onu. Evde yok. Arkadaşlar Omnitrix'ler yok, kaybolmuş. Omnitrix'i kim kaçırmış olabilir diye düşünüyorum bak. O kadar çok düşündüm. O kadar, o kadar ya. Ne kadar anlatsam. Öyle böyle değil ya. Günlerdir Omnitrix arıyorum ya. Öyle böyle değil. Omnitrix ya. Şöyle bir yerdeydim. Yerin tasvirine girişmeden evvel zamanı da yazmam lazım geleceğini önce düşünmemiştim. Şimdi birinci cümleyi yazdıktan sonra hatırıma geldi. Saat öğleden sonra 4. <laughs> Omnitrix! Omnitrix'imi verin bana. Her yerde düşündüm. Sabrım tükenmeye başladı benim. Ve sonunda onun biri tarafından kaçırıldığını anladım. Omnitrix'i kaçırsa kaçırsa Siren Kafa kaçırmıştır lan. Şimdi sizlerin huzurunda Siren Kafayı görüntülü bir şekilde arayacağım. Görüyorsunuz mu bak şu profil resmine bak Allah aşkına, kendini ne sanıyor lan bu? Görüntülü arıyorum arkadaşlar Siren Kafayı şu anda, bakın an itibariyle Siren Kafayı görüntülü bir şekilde arıyorum. Arıyorum, aç Siren Kafa. Siren Kafa şu anda açtı telefonu. Siren Kafa neredeysen çık ortaya bak, Omnitrix'imi falan geri ver. Aa, kulağımı deldin. Seni lanet şey. Bak Siren Kafa, seninle uğraşamayacağım. Düzgünce Türkçe konuşur musun benimle? Siren sesi çıkarma lütfen. Anlamıyorum, dilinden anlamıyorum. Dilinden anlamıyorum bak Siren Kafa. Siren sesi çıkarıyorum. Ben ne bileyim ne diyorsun sen ya? Şş. Oğlum. Kulağımı sağır ettin. Omnitrix'imi ve geri ver diyorum ben sana ya. Yapacak tek bir şey kaldı arkadaşlar. Son çare. Başka çare bırakmadın Siren Kafa.
Siren Kafa'nın kafasına ateş topu püskürteceğim.
Helal be. Nerede lan bu içerik? Nerede lan? İlk defa lan, ilk defa.
Çünkü bu içerik niye kimsede yok? Çünkü Omnitrix sadece bende var.
Tabii ki. Ya.
Tırırı. Buraya bir arkadaşlar, buraya şu anda bir Ben 10 intromuzu koyuyorum. Diyoruz o zaman. Kanalıma abone olanlara adresi vereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar çok değişik kameralardan.
Yakınızda olabilir, dikkat edin.
Yakınımızda çünkü evet buralar genelde adresi vereceğim. Abone olanlara.
Arkadaşlar çok yani değişik bir tipi var. Yani siz de görün.
Ultimate.
Omnitrix.
Omnitrix is coming dostum.
Bak hafif sesler geliyor.
Ya, oha.
Yan şuraya bak.
Hayır.
Ne oluyor lan? Oğlum ne yaptı o?
Bak kaç.
Ne yaptı? Hayır olamaz, ne yapıyor? Arkadaşlar telefon elim titriyor şu an. Koşuyoruz. Of.
Düşürme düşürme.
Düşürmem inşallah. Ah! Az önce alev topuna dönüştü arkadaşlar.
Her yer yanıyordu az kalsın.
Of. Otlak alanda arkadaşlar ya. Keşke dönüşmeseydin. Enes ne yaptın sen Enes?
Nereye gitti lan bu?
Senden çok pis korktu o.
Oğlum çamur ateşi oldum, kafasına attım.
Öldü ya, gidelim.
Öldü bence. Bitti iş. İşi tamamen bitti.
İşi tamamen bitti onun.
Geçmiş olsun siren kafa. Selan okunur artık bugün.
Okunuyor.
Siren sesi mi geliyor? Bir dakika, siren sesi geliyor galiba. Ya olamaz olamaz olamaz. Bir dakika. Aha lan lan. Siren kafa geldi. Siren kafa geldi. Siren kafa dışarıda şu an. Beni görmemesi lazım. Beni görmemesi lazım. Siren kafa dışarıda şu anda. Arkadaşlar bugün Omnitrix saatiyle Godzilla'nın DNA'sını kopyalayıp Godzilla'ya dönüşeceğim. Evet. Diyorum herkes like atsın. Videonun ilerleyen kısımlarında kanala abone olup bildirimleri açan, video like atan ve yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağım. Bu arada kanka Godzilla'yı biliyorsun değil mi nasıl bir şey olduğunu?
Ya biliyoruz, filmini izledik.
Tehlikeli değil mi baya?
Yani.
Arkadaşlar.
O tanrı olarak geçiyor normalde. Şeylerin, o böceklerin falan. Lan oha, şimşek çakıyor lan.
Oha!
Bak.
Şimşek çakıyor.
Oğlum şimşek mi Godzilla mı?
Arkadaşlar bakın size de gösteriyorum. Bu şimşek ne?
Lan. Godzilla lan bu, Godzilla.
Godzilla'nın şimşeği mi? Yere mi iniyor yoksa lan?
Oğlum.
Ne oluyor aga, ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar ne oluyor böyle? Oha!
Oha.
Godzilla orada. Kanka çok riskli bak bu.
Sıçtık.
Ben de Omnitrix saat var. Ben gideyim DNA'yı kopyalayayım.
Aynen.
Sen burada bekle kanka. Şuraya bir yere saklan ağaçlarını.
Lan Enes.
Kaçalım kaçalım.
Ne oluyor oğlum? Lan.
Kanka kaç kaç.
Lan oğlum ne oldu?
Godzilla beni gördü.
Kopyaladı mı?
Godzilla beni gördü. Bu arada DNA'yı kopyaladım. Ultimatrix var arkadaşlar. Pataklayacağım.
Halil Omnitrix saati çaldı, hırsızlık yaptı, çok büyük ayıp etti.
Omnitrix'i kaçır.
Abone olmayanlar varmış. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Emre abone ol.
Aha!
Lan!
Oğlum karton ket.
Karton!
Geber.
Şş, şş, dur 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 dur. Omnitrix'i alalım. Omnitrix saat çantayı getirin. Çantayı Halil Halil.
Halil.
Halil!
Halil nerede lan?
Halil. Halil.
Halil nerede oğlum?
Halil yok, çanta burada.
Çanta burada.
Nasıl?
Çanta.
Lan
Oha
Çanta
oğlum çanta
çanta!
burada.
burada.
Lan!
Omnitrix burada mı?
Omnitrix nerede?
Oha!
Omnitrix nerede?
Omnitrix yok.
Oğlum her şey burada, Omnitrix yok.
Oğlum. Oğlum Halil ne?
Halil ben seni böyle bilmezdim ya.
Oha! Halil ne yapıyorsun?
Oha! Omnitrix'i çalmış şerefsiz.
Halil onu bırak.
Ulan Halil bırak lan onu. Halil ver şu saati.
Gerçek gücümü göreceksiniz.
Kaçıyor lan, tutun.
Halil!
Lan! Onu bugün pataklayacağım.
Ben de ondanmış gibi dedim, yerini buldum. Az ileride mi neymiş?
Evet arkadaşlar.
Öyle gideceğiz.
Efe bana söyledi yerini ve beraber Efe ile birlikte gideceğiz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Halil mi o? Arkadaşlar Halil'i bulduk. Gel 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 gel. Halil gel buraya Halil. Lan Halil kaçıyor. Halil gel buraya. Şşt, Halil, Halil buraya gel. <laughs> Düştü. Ha, bu nasıl Omnitrix'e sahip olacak ya? Şaka gibi. Halil gel buraya. Halil sakatlandın mı? Ne oldu? Halil gel buraya. Halil gel buraya.
Allah!
Şimdi sen o Omnitrix'i niye benden çaldın? Gel buraya, kameraya konuş bir, gel gel şuraya gel bir.
Kötüleri ben öldüreceğim.
Yaklaş bir ya. Bak bende de Ultimatrix var ya. Niye şimdi sen böyle bir şey yaptın Halil? Niye hırsızlık yapıyorsun? Hırsızlık günah değil mi?
Ben kötüleri öldürüp onları öldüreceğim yani.
Ama Omnitrix bana ait ve o bana verilmiş bir saat. Yani sen bunu alamazsın.
Sana zaten iki tane çok bile.
Gel buraya, seninle kapışacağız. Kazanırsam...
İşte bu.
Aa! Aa! Halil, Efe vur Efe.
Saati var.
Efe tut kamerayı. Halil.
Ne var? Benim adım Halil değil diyorum.
<laughs> Halil. Şimdi seninle kapışacağız. Ben Ultimatrix ile. Sen de Omnitrix ile.
Oyunu bozun, ey. Ben yoksam oyunu bozun. Sesimi iyice duyun. Değişemem ben buyum. Değişmez işim budur. Çabalarım zirveyi bulur. Çabala çabala, yıllardır çabala.
Enes abiyle Halil dövüşüyor şu anda.
Kullanmayı bilmiyorsun.
Saat çok da işime yaramıyor.
2 dakikada hallettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok basit, easy. O yüzden biraz yapma.
Peasy.
Bas git lan.
Senden mi konuşuyorum lan?
Bas git. Çek. Git. Hele hareketlere bak. Hele hareketlere bak ya.